Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlamış olduğum bu çiçeğimizin yapımını anlatmaya çalışacağım. Çiçeğimizi organize kurdeleden hazırladım şu şekilde. Bunu tesbih başlığında, dilerseniz yazma kenarında, kullanmak istediğiniz taşta, tokada, her şeyde kullanabilirsiniz. Ortasına bu şekilde taş değil de bu şekilde boncuk veya taş değil de tohum da koyabilirsiniz. Ben bunun güzel yakıştığını düşündüğüm için elimde de mevcuttu. Bundan hazırladım. Şimdi hemen bunların yapımına geçelim. Şöyle şurada da kalsın. Burada da tabii ki dekor olaraktan arılarımız var. Bakın böyle çok güzel. Bu şekilde. Şimdi bunun ortasına koyduğumuz şu şekilde bir boncuğumuz var. Bunun arkasını ben yapıştırdım. Şununla yapıştırdım. Mümkün değil, bununla yapıştırdığınız hiçbir şey tekrardan çıkmaz. Gönül rahatlığıyla daha önceki videolarımda da söylemiştim bu yapıştırıcıyı. Benimki uzun süreli elimde kaldığı için donmuş. Sanıyorum ağzını da iyi kapatmamış olabilirim. O yüzden ağzını da düzgünce kapatalım. Şu şekilde 20 milim, ah özür dilerim. Sürekli 20 milimle yaptığım için alışmışım. 4 santim eninde organze kurdeleye ihtiyacımız var. Şöyle iki renk olaraktan da şöyle bakın. Bu da yine 4 santim. Santimleri bakın şurada 40 milim yazıyor. 4 santim deniliyor. Bu renk numarası. Bu da daha önceki videolarımda söylediğim gibi milimi. Şimdi kurdelemizi fazla uzatmadan, bazı hanımlar kızıyor çok konuşuyorsunuz diye, fazla uzatmadan yapımına geçelim. Bu şekilde kurdelemizin eni ve boyu 4 çarpı 4. Şimdi göz kararı şuradan kesip önce bir bakalım. Bu şekilde. Kurdelemizin eni boyu 4 çarpı 4. Yani eni ne kadarsa boyu da o uzunlukta diyelim. Şimdi kesmiş olduğumuz yerleri hafifçe yakıp şöyle üçgen şeklinde bükelim. Buraya hafif bir dokunaraktan şöyle mantı gibi üçgen modelini verdik. Bu şekilde kendine doğru, diğer tarafa doğru büktük ve sonraki şöyle diğerinde onun üzerine bakın şu şekilde büktük ve yine tırnağımızla arka tarafa doğru çevirdik ve Böyle bir görüntümüz oldu. Şurayı şimdi yakarız. Siz onu hiç merak etmeyin. Bunu şöyle iki uçlarından tutaraktan bakın bu görüntüyü verdik. Şimdi burayı da arkaya bükmüştük zaten az önceki gösterdiğimde böyle bir görüntümüz oldu. Çiçeğimizin bu, bakın bu çiçeğimizin yaprağı. Şimdi bunun için kaç tane yaprak hazırlıyoruz? 7 tane yaprak hazırladık. Şimdi bu 7 tane yaprağımızı ne yapıyoruz? İğnemize takıyoruz. Bunu nasıl takacağız? Bakın şöyle birleştirelim. Bu şekilde şuradan başlayalım. O kadar güzel bir çiçek, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok beğendim ben bunu. Pinterest'te bir tane yabancı bir kanalda görmüştüm ben bunu. Oradan izleyerekten sizlerle de daha detaylı anlataraktan paylaşmak istedim. Bu şekilde bütün çiçeğimizin yaprağını iğnemize takalım. 7 tane yaprağımız olacaktı. Bir tanesini birlikte hazırladık. Diğerlerini ben daha önceden hazırlamıştım. Tam bu açılmaması için bu noktaya iğnemizi taktık. Şimdi ipimizi de çekelim. Bakın çok güzel olacak şimdi bu. Ters çevirelim arka tarafına. Şu bak iğnemizin düğüm attığımız yerden diğerine geçtim. Buraya bunu bir önce bir sabitleyelim. Şöyle elimizle de hafiften şeklini verelim. Çiçeğimizin arkası bu şekilde. Bakın ön tarafı da şöyle bu şekilde. Bu biraz büyük oldu. Hani yazma oyası için söylüyorum büyük oldu diye, bu havlu süslemesinde, tesbih süslemesinde falan çok ideal bir çiçeğimiz. Yazma modeli için düşünürseniz de şuradan tekrardan bir geçiş daha yapıyorum ben. İzlediğim videoda yoktu ama biz işimizi garantiye alalım. Çünkü biz bunları belki tesbihte, belki yazma kenarında kullanacağız. O sebepten biz üstünden bir daha geçelim. Tam şu bu sefer de alt kısmından bakın şöyle elimden gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle son olaraktan Başladığımız noktaya geldik. Şöyle hafif hafif düzelte düzelte çekelim. Bir anda çekerseniz ne olur ne olmaz bilemiyorum. Oldu değil mi? Ben çok beğendim. Pudra rengi de çok güzel, mükemmel. Ama videoda bazen açık renk kullanmak gerekiyor. O yüzden ben sarıyla sizlere göstermek istedim. Daha güzel gözükmesi için. Ve sonuç mükemmel oldu. Buraya bu şekilde yeşil yaprak dikerekten de harika bir tesbih ucu veya bunu bu şekilde havlularınıza da monte edebilirsiniz. Bu şu anki haliyle havlu ve tesbihte mükemmel ötesi. Dediğim gibi yazma kenarı için biraz büyük. Şimdi ortası için bu şekilde ve yine bunu kullanıyorum. Siz dilerseniz bunu kullanmak yerine, eğer bunu her yerde bulamazsınız. Ben bunu internetten, yurt dışından sipariş vermiştim. Şöyle tohum da var. Tohum da koyabilirsiniz. İlla ki aynısı olacak diye bir şey yok. Çünkü bazen bulamıyoruz. Taşımızın arkasına yapışkanımızı sıktık. Şimdi tam ortaya gelecek yere şu şekilde, evet. Çok güzel oldu, süper oldu. Biraz daha hemen tutmasını bekleyelim. Bu tamamen tutmuyor. Bu şekilde. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen yorum ve beğeni yaparaktan destek verebilirsiniz. Bu şekilde şöyle diğer renklerimiz, yine sarı modelimiz ve yine pudramız. Bu şekilde yapacak olan hanımlara kolay gelsin.